Selamlar. Bugün İzmir Alaybey'de bulunan Revel Seramik'e workshop'a gidiyoruz. Biz yılbaşı temalı bir kupa yapmak istedik. Yapım aşamalarını detaylı bir şekilde video haline getirip yine paylaşacağız. İlk olarak bize verilen çamuru baş parmağımız yardımıyla oyarak bardak formuna getirdik. Ardından ıslak bir süngerle içini ve dışını güzelce silerek çatlamasını engelledik. Bu aşamayı yapmazsak fırında patlayıp bardağımız bozulabilir. Daha sonra kulp seçimine geçtik. Ben kurabiye adam kulbu tercih ettim. Erkek arkadaşım da normal bir saplı kulp tercih etti. Kulpları sucuk dediğimiz bir yöntemle bardağımıza sabitledik. Detaylı halini yine videoda anlatmış olacağım. Bardağımızın ana hattı tamamlandıktan sonra üstüne kabartmalı şekiller hazırladık ve renklendirmeye geçtik. Bundan sonraki aşamada bardağımızın kurumasını bekleyeceğiz. Daha sonra 2 günlük bir fırın süreci olacak. Ardından sırlanacak ve tekrar 2 günlük fırına girdikten sonra kullanıma hazır hale gelecek. Bulaşık makinesine girmediği sürece kupamızı yıllarca kullanabiliriz. Videonun detaylı hali için bize abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.